Aman kalkma, aman kalkma. Ah gel Fatma, hoş geldin.
Şehriban anacığım, geçmiş olsun kız, duyar duymaz geldim. Ay Ceyhun'u bacağından vurmuşlar.
Oha yani.
Ay Şehriban niye bir şey demedin anacığım? Bir telefon açsaydın bana.
Kurban olurum, gel gel otur bir soluklan. Fatma yok öyle bir şey, vurulma murulma, Allah korusun. Öyle ufak bir kaza geçirmiş, gözü morarmış azıcık. Ay vallahi bu mahallenin lafçıları çok pis Fatma.
Vallahi öyle dediler kız.
Pis. Pis, çok dedikoducular, gıybet ediyorlar yemin ederim. Kız yumruk yemiş, gözü morarmış. Kaza yani. Ay içim çok huzursuz benim Fatma.
Demek kavga etmiş. Kiminle etti acaba kız?
Aşk meşk işler bunlar, ben anlarım. Yenge sen Derya'yla konuştun mu?
Derya'yla mı? Onun niye konuşsun ki Şehriban?
Sen bilmiyor musun? Ceyhun'la Derya.
Kız Maşuka, vallahi bütün sinirimi senden çıkarırım şimdi.
Aşk olsun Şehriban. Ahiretini anlatmadın hiç.
Fatmam vallahi yok öyle bir şey. Derya ile konuştum, gittim sordum. O da bir şey bilmiyor, kimselere bir şey anlatmamış. Nasıl bir şeye bulaştıysa artık. Hep içine atıyor.